Ne kadermiş sanki sen yazıyorsun.
Ondalık ifadelerin kareköklerini işleyeceğiz bugün. Hazır mıyız da bir soru var. Gizem bir sürahide bulunan şu kadar litre kolonyayı şu kadar litre bardaklara, limonatayı bardaklara paylaştıracaktır. Gizem kaç bardağa ihtiyaç olduğunu düşününüz ve açıklayınız diyor. Şimdi gençler bunu biz hemen kesir şeklinde yazacak olsak yüz kırk dört bölü yüz yazmaz mıyız? Yazarız. yüz kırk dört bir şeyin karesi neyin? on iki diye çıkar. Peki yüz neyin karesi? onun. O da on diye çıkar. Bakın on iki bölü on. Hatta bunu virgüllü yazmak istersek bir virgül iki diye yazabiliyorduk. Hemen şuna geldik. Bu da kök içinde dört bölü yüz. Hemen ne olur arkadaşlar? Bu dört dışarıya iki diye çıkar. Bu da dışarıya on diye çıkar. Ha, bu on iki bölü on bölersek iki bölü ona kaç tane çıkar diyor. Hatırlıyorsanız kesirlerde birincisi sabit kalıyordu. on iki bölü on çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyorduk. iki, on bölü iki sadeleştirirsem on iki ikiye bölersem ne olur cevap? altı bardak çıkar. Birlikte yapalım bire bir bakalım arkadaşlar. Birlikte yapalım birde ne diyor? Burada dokuz bölü yüz var. Hemen kök içinde ben bunu dokuz bölü yüz olarak açacak olsam dokuz dışarıya üç diye, yüz de dışarıya on diye çıkar. Ha, virgüllü yazmak istersen sıfır nokta üçtür. seksen bir bölü yüz olur bu da. seksen bir bölü yüzü dışarıya seksen bir dokuz diye, yüz de dışarıya on diye çıkar. O da ne olur? sıfır virgül dokuz diye yazılır. Bu kök içinde yüz yirmi bir bölü yüzdür. Hemen yüz yirmi bir on birin karesine de olsa on bir diye çıkar. yüz de onun karesidir, on diye çıkar. Bu da bir nokta bir olarak yazılır. Birlikte yapalım ikiye baktığımızda hemen bunu geçen senelerde öğrendiniz. Sayının tamamından şapkasız kısım, devretmeyen kısım çıkartılıyordu. Yani elli dörtten neyi çıkartıyoruz? beşi çıkartıyoruz. Bölü diyoruz. Virgülden sonra kaç tane şapkalı varsa o kadar dokuz yazıyorduk. Bir tane var, o kadar dokuz yazdım. Kök içine geri aldım. elli dörtten beş çıkarsa kırk dokuz bölü dokuz oldu. E, her ikisi de karesel. Bu yedi diye çıkar. Bu da dışarıya üç diye çıkar. O zaman bunun değeri yedi bölü üç olur. Birlikte yapalım üçte alanı kök içine aldığımızda bir kenarı buluyorduk. Buradaki alanı kök içine aldığımda hemen neyi buluyormuşum? Şuraya kadar olan kenar uzunluğunu buluyormuşum. Bu kök içinde iki yüz seksen dokuz bölü yüzdür. Hemen iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi olduğu için dışarıya on yedi diye, yüzde onun karesi olduğu için on diye çıkar. Dolayısıyla burası ne olur? bir nokta yedi olur. Hemen şuraya bakalım. Bu bir nokta doksan altıyı kök içine alırsam hemen bir kenarı bulmuş olurum. Yani şurayı bulmuş olurum. E, yüz doksan altı bölü yüz kök içine aldım. yüz doksan altı on dördün karesidir. yüzde onun karesidir. Yani burası da bir nokta dörttür. Bana A B'nin uzunluğu soruyor. Yani buradan buraya kadar. bir virgül yedi ile bir virgül dördü toplayabilir misin diyor. on birin bir elde var bir, üç. üç nokta bir santimetre olur.
Birlikte yapalım dörtte bu ifadeyi doğal sayı yapan çarpanlardan iki tanesini bulun diyor. Demek ki bu kök dışına tam çıkmıyor. Çarpılınca çıkılacak. Hemen bir bakalım gençler. Kök içinde yüz kırk dört bölü on. Neden on dedim, yüz demedim? Virgülden sonra bir sayı var. O yüzden bölü on dedim. yüz kırk dört kök dışına çıkar on iki diye de bu on karesel olmadığı için kök içinde kalır garibim. Evet. Biz kök ondan nasıl kurtuluruz? Ya bunu kök on gibi sadece bir kök on gibi bir sayıyla çarpar. Böyle böyle eder. on ikidir deriz. Ya da bu on iki bölü kök onu kök onlu herhangi bir sayıyla iki kök onla çarparsın, üç kök onla, beş kök onla. Kök onlu bir sayıyla çarp da ne ile çarpıyorsan çarp. Eşittir, bak bunlar birbirini götürür. Bakın gene doğal sayı oldu. Ne dedik? Kök on olur, iki kök on olur, beş kök on olur, yirmi kök on olur. Kök onlu bir şey olsun yeter. Birlikte yapalım beşe bir bakalım. Bunu hemen nasıl yazarım? on altı bölü yüz diye bu kök içinde. Artı bu kök içinde beş yüz yetmiş altı bölü yüz. Ama bölme var unutmayın. Burası da kök içinde nedir? sıfır virgül otuz altı. Şimdi öncelikle şurayı bir yapalım. Bölme önce yapılır. beş yüz yetmiş altı yirmi dördün karesidir. yirmi dört bölü on bölü bu otuz altı dışarıya nasıl çıkar? altı diye çıkar. altı bölü yüzde on diye çıkar. Birinci kesri sabit tutalım. yirmi dört bölü on çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpalım. on bölü altı. Bunlar birbirini götürür. yirmi dördü de altıya bölersem ne çıkar canlar? dört çıkar. Eh, birinci kesre dönüş yapabilirim artık. Burası neydi? Kök içinde on altı bölü yüzdü. O da dışarıya dört bölü on diye çıkar. Eh, bir de artı dört çıkmıştı. Buna da dört eklersek ne olur? dört tam dört bölü on ya da dört virgül dört de diyebiliriz ona. Sıra sizde de diyor ki bu örnekteki gibi yapınız. Yani kök dışına çıkarabildiğiniz gibi çıkartınız. Bayağı bir yapıyoruz zaten biz bunu. Bu kök içinde bir bölü yüz demektir. bir de kareseldir, yüz de kareseldir. bir birin karesidir, bir diye çıkar. yüzde onun karesidir, on diye çıkar. bir bölü on da ondalık yazılışı sıfır nokta birdir. Geldik buraya arkadaşlar. Bu normalde nedir? dokuz bölü virgülden sonra kaç sayı var? dört. on bin yani. Bir önceki videomuzda zaten iki tane sıfır bir onluk diye çıkar demiştik. ikiden sıfır bir onluk daha çıkar. on kere on paydamız yüzdür. Demek ki aşağısı yüzün karesi. dokuz da dışarıya üç diye çıktı. Geçen yıllarda da şunu öğrenmiştik. Paydamız yüz ise virgülden sonra iki sayı vardır. Birisi üç ise biz sıfır üç yazıyoruz ki ayıp olmasın diye. Bu üç bölü yüz demek. Diğer soruya baktığımızda yüz kırk dört bölü hemen bir, iki, üç, dörtten sıfır attım. Virgülden sonra dört sayı vardı çünkü. Bakın bu iki sıfır on, bu iki sıfır on, on kere on yüz diye çıktı paydamız. Paydamız yüz. yüz kırk dört de on iki. E, paydamız yüz ise virgülden sonra iki sayı olacak. O da on iki yeterli yani. sıfır virgül on iki olur.
Bu nedir kök içinde arkadaşlar? seksen bir bölü virgülden sonra dört sayı var. on bin. Artık on binin yüzün karesi olduğunu ezberlediniz değil mi? Artık yazabilirim. seksen birde dokuz diye çıkar. Virgülden sonra iki sayı olacak. sıfır virgül sıfır dokuz olur. Bakın virgülden sonra iki sayı yaptım. Hemen iki yüz elli altı bölü on bini yeniden yazdım. on bin yüzün karesidir. Dışarıya yüz diye çıkar. iki yüz elli altı da on altının karesiydi. Virgülden sonra iki sayı olacak. on altı yazmam yeterli o zaman. Bu kök içinde bir bölü on bin. on bin dışarıya yüz diye çıkar. yüzün karesidir. bir de bir diye çıkar. Virgülden sonra iki sayı olması için sıfır virgül sıfır bir yazdık. Şimdi sıra sizde de gene örnekteki gibi yapın diyor. Mesela burası yirmi beş bölü yüz. Burası yüz altmış dokuz bölü yüz. Burası da iki yüz yirmi beş bölü yüz. Evet, bu dışarıya nasıl çıkar? beş bölü on diye çıkar. Bakın beş bölü onu böyle yazı vermişler. Burası dışarıya on üç bölü on diye çıkar. Bakın böyle yazı vermişler. Burası da dışarıya yirmi beş bölü on, yani on beşin karesi olduğu için iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için on beş bölü on diye çıktı. Sonra bunları alt alta toplamışlar. Evet, o zaman biz de burayı hemen seksen bir bölü yüz, on altı bölü yüz, burayı da yüz yirmi bir bölü yüz olarak yazalım. Şimdi canlar bu seksen bir bölü yüz sıfır nokta dokuz olarak çıkar. Çünkü dokuz bölü on diye çıkar. Burası dört bölü on diye çıkar. Artı sıfır nokta dört. Burası da on bir bölü on diye çıkar. Eksi bir nokta bir. Hani on bir bölü on bir nokta birdir çünkü. Burayla burayı toplarsak ne olur arkadaşlar? dokuz dört daha on üç. bir nokta üç yalnız. bir nokta üçten bir nokta biri çıkartırsam sıfır nokta iki kalır. Bunu istiyor. Burası dört bölü on bin. Burası on altı bölü on bin. Burası da bir bölü on bin. dört bölü on bin nasıl çıkar? iki bölü yüz diye. Eksi on altı bölü on bin dört bölü yüz diye. Eksi bu da bir bölü yüz diye çıkar. Pardon, burası artı bir bölü yüzmüş. Artıları toplarsam üç bölü yüz. üç bölü yüzden dört bölü yüz çıkarsa eşittir eksi bir bölü yüz olur. O da eksi sıfır virgül sıfır bir yapar. yüz kırk dört bölü yüz dışarıya on iki bölü on diye çıkar. bir nokta iki diye yazılır. üç yüz yirmi dört bölü yüz. Bu on sekizin karesidir. on sekiz bölü on diye çıkar. Yani bir nokta sekiz yapar. bir bölü yüz. O da dışarıya on dokuz bölü on diye çıkar. Artı on dokuz bölü on da böyle yazılır. Burayla burayı topladığımda üç tam yapar. üç tama buraya eklersem dört tam onda dokuz yapar hepsi.
otuz altı bölü yüz ve kırk dokuz bölü yüzü yazayım sizin için. Bu otuz altı bölü yüz altı bölü on diye çıkar. sıfır nokta altı yazılır. kırk dokuz bölü yüz de yedi bölü on diye çıkar. O da yedi, sıfır nokta yedi diye yazılır. Bunları toplarsam ne olur? bir nokta üç olur. Hemen artık alıştık. Burası iki bölü on diye çıktı. sıfır nokta iki. Burası sıfır nokta üç diye çıkar. Burası da sıfır nokta beş diye çıkar. Yukarıyı toplayacak olursam sıfır nokta iki, sıfır nokta üç daha sıfır nokta beş yapar zaten. sıfır nokta beşi sıfır nokta beşe bölersem aynı sayıların bölümü birdir arkadaşlar. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Yandaki K L N M karesinin alanı bu kadar. M P R S karesinin alanı da bu kadar. L M P doğrusal olduğuna göre L P uzunluğu. Yani bana nereyi soruyor arkadaşlar? Aha burayı soruyor. Biz size alanı verdiğimizde ne dedik? Alanı kök içine alın, bir kenarı bulursunuz. Hemen şuraya dört virgül kırk bir diyelim. Şuraya da bir virgül altmış dokuz. Bunlar alan. Bunları kök içine aldığımda kenarın kendisini buluyorduk. Bunları kök içine alınca bir tane kenarı buluyormuşuz. dört yüz kırk bir bölü yüz kök dışına, bu dört yüz kırk bir yirmi birin karesidir bu arada. yirmi bir bölü on diye çıkar. Yani bir kenar iki nokta birdir. Şu kenar iki nokta birmiş. Mavinin bu kenarı. L M yani. Öbürüne bakalım, yüz altmış dokuz bölü yüz kök dışına yüz altmış dokuz on üçün karesi olduğu için on üç bölü on diye çıkar. O da bir nokta üçtür. Orası da nedir? M P bir nokta üç. Bana neyi soruyordu? L P uzunluğunu. Yani buradan buraya. iki nokta bir ile bir nokta üçü toplayın diyor. üç nokta dört santimetre olur. B sorusuna bakalım canlar. Yanda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi gençler bu kök otuz altı dediğimiz şey şu, şurası yani. otuz altı bölü yüzdür. Kök dışına çıkar yani altı bölü on diye çıkar. Neresi? Şurası sıfır nokta altıymış. Yani altı bölü onmuş. E, buraya baktığımda altmış dört bölü yüz. O da dışarıya nasıl çıkar? sekiz bölü on yani sıfır nokta sekiz olur. E, bana da alanı soruyor. Kısa kenarla uzun kenarı çarp diyor. sıfır nokta altı ile sıfır nokta sekizi çarparsam ne olur? sıfır nokta kırk sekiz santimetre kare olur. C sorusunda Melike ve Sümeyye oynadıkları oyun kurallarına göre üzerinde yazan sayı ve işlemler olan birer kart çekecekler ve çektikleri karttaki işlemleri yaptıktan sonra sonuç olarak büyük sayıdan küçük sayıyı çıkararak bir şifre elde edeceklermiş. Melike bunu çekmiş, Sümeyye ise bir işlem çekmiş. Daha sonra hangisi büyükse onları çıkartacağız ya da toplayacağız. iki yüz elli altı on altının karesidir. Yani yazayım isterseniz iki yüz elli altı bölü yüz kök dışına nasıl çıkar? on altı bölü on diye çıkar. Hemen bu yüz yirmi bölü yüz Artı on altı bölü yüz. Bunlar kök içinde. Hadi bunları kök dışına çıkartalım. yüz yirmi bir bölü yüz bir nokta bir yani on bir bölü on. on altı bölü yüz de sıfır nokta dört diye çıkar. Bunları toplarsam bir nokta beş olur. Birisi bir nokta beş, birisi bir nokta altı. Şimdi diyor ki bize büyükten küçüğü çıkartak bir şifre bulak. E, bir nokta altıdan bir nokta beş çıkartırsam sıfır nokta bir kalır. Şifremiz sıfır nokta birdir yani. Ç sorumuza bakalım. Burası yüz yirmi bir bölü yüzdür. Dışarıya on bir bölü on yani bir nokta bir olarak çıkar. bir nokta biri çıkartırsam şayet çıkarma işlemi yap diyor çünkü. Hemen dokuz, sıfır, sıfır, sıfır nokta sıfır dokuz yani dokuz bölü yüzdür. dokuz bölü yüz ise dışarıya kök dışına nasıl çıkar? üç bölü on yani sıfır nokta üç diye çıkar. Şimdi sıfır nokta üçü çıkartacak olsak bundan, çünkü gene çıkarma işlemi var. Bu oldu. sıfır nokta kırk dört. E, en son elimde ne kaldı? kırk dört bölü yüz. yüz dışarıya on diye çıkar ama bu kök kırk dört dört ile on birin çarpımı olduğu için iki kök on bir kalır. Cevabımız bu olur. D sorusunda ise devirli var. Devirli neydi canlar? Sayının tamamından şapkasız yani devretmeyen kısım çıkartılır önce. yetmiş birden yediyi çıkartacaksın ve virgülden sonra şapkalı kadar dokuz atarız. Bir tanecik şapkalı var dokuz. Kök dışına daha önce çıkartmadık. Bir deneyelim. altmış dört bölü dokuz oldu. Aha ne güzel çıkıyor. sekiz bölü üç diye. Bu sekizin karesi, bu üçün karesi çünkü. Cevap sekiz bölü üç. Devirli sayıları, ondalık sayıları az önce yazmıştık. Nasıl yazmıştık arkadaşlar? Aha bakın bunun sayının tamamına ne diyorduk? yirmi üç. Sayının tamamından ne yapıyorduk? Şapkasız kısmı, devretmeyen kısmı çıkartıp bölü virgülden sonraki kısma bakıyorduk. Şapkalı kadar dokuz. Şapkasız sayı varsa o kadar da sıfır atıyorduk. Burada bir tane şapkalı sayı var. O zaman bir tanecik dokuz yazacağız. yirmi üçten iki çıkarsa yirmi bir bölü dokuz. Az da sadeleştir derlerse bunu azıcık da sadeleştiriyorduk. yedi bölü üç yazıyorduk. Ya da bu iki virgül üç şapkalıyı gördüğümüzde ne diyorduk biz buna? iki virgül üç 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 sonsuza kadar gitmiş, biz bunu kısaltmışız diyorduk. Bakın burada iki örnek daha vermişler. Bizim sayımız bu. Sayının tamamından yani yüz elli yediden şapkasız kısım yani on beşi çıkartmışlar. Sonra virgülden sonraki kısma bakıyorlar. Bir şapkalı bir şapkasız var. bir dokuz bir sıfır atıyoruz o yüzden. E çıkartma işlemimizde yüz kırk iki çıktı bölü doksan. Tabi bunlar da sadeleşiyor. ikiye böl yetmiş bir, ikiye böl kırk beş oluyor. Bakın yine burada sayının tamamı yirmi yedi. yirmi yediden şapkasız kısmı yani ikiyi çıkartıp virgülden sonra kaç tane şapkalı varsa o kadar dokuz attık. yirmi yediden iki çıkarttık. yirmi beş bölü dokuz oldu.
Öğrendiklerimizi uygulayalım artık. Şimdi sayının tamamı zaten iki burada. Sayımız nedir? iki. Şapkalı kadar da dokuz atacağız. Yani bir tane şapkalı var. iki bölü dokuz. Neymiş? iki bölü dokuz. Şimdi sayının tamamı ne? iki yüz seksen üç. iki yüz seksen üçten şapkasız kısmı çıkartacağız. Yani ikiyi çıkartacağız. Bölü. Sonra alt taraf için virgülden sonraya odaklanacağız. iki tane şapkalı varsa iki tane dokuz atacağız. E çıkartırsak ne olur bu? iki yüz seksen bir bölü doksan dokuz olur. Geldik bu soruya. Sayının tamamı elli altı. elli altıdan beşi çıkartacağız. Bölü şapkasız kısmı çıkarttım. Virgülden sonraya odaklanacak olursak bir şapkalı var, bir de şapkasız. O zaman bir dokuz bir de sıfır atarız. Cevap ne olur? elli bir bölü doksan. Ha hocam azıcık sadeleştirebilir miyiz derseniz üçe böl on yedi, üçe böl otuz da olurdu. Şimdi sayının tamamı dört yüz kırk yediden şapkasız kısım. Bakın burada ne var? kırk dördü çıkartacağız. kırk dört bölü virgülden sonraya odaklanın. Kaç şapkalı kaç şapkasız var? Burada bir şapkalı bir de şapkasız var. Çıkartırsam bu olur. Ha, birazcık yukarıya çıkartalım artık. dört yüz kırk yediden kırk dört çıkarsa ne olur arkadaşlar? dört yüz üç bölü doksan olur. dört yüz üç bölü doksan. Sayının tamamı yüz seksen iki. yüz seksen ikiden bir çıkartıyoruz. Virgülden sonra ikiden şapkalı var. dokuz dokuz sallıyoruz. Evet, yüz seksen ikiden bir çıkarırsak yüz seksen bir bölü doksan dokuz olur. Şimdi sayının tamamı ne? altmış altı. altmış altıdan altıyı çıkart. Çünkü burada altı var şapkasız. Bölü. Virgülden sonraya odaklan. Bir tane virgüllü olduğu için dokuz. altmış altıdan altı çıkart. altmış bölü dokuz. Ha, sadeleştirmek istersen üçe böl. yirmi bölü üç olur. iki yüz altmış beşten ikiyi çıkartıyorum. Şapkasız olan kısmı çıkarttım. Bölü şapkalı kadar dokuz. Yani doksan dokuz. iki yüz altmış üç bölü doksan dokuz olur. Bölü doksan dokuz. Evet. yetmiş dokuzdan yediyi çıkartıp şuraya bakacağım. Bir tane dokuz, bir tane sıfır varmış. Çıkartırsam ne olur şayet yetmiş dokuzdan yediyi? yetmiş iki bölü doksan. Tabi bunlar da bir şöyle bölünür biraz. dokuza böl sekiz, dokuza böl on. sıfır nokta sekiz ya da sekiz bölü on ya da dört bölü beş istediğini yazabilirsin. Ha hocam burada pratik yok muydu derseniz tabii ki vardı. sıfır virgül yetmiş dokuzun dokuzun üzeri şapkalı ya. dokuz üzeri şapkalı görsen sil o dokuzu, bir önceki terime bir ekle. Bak sıfır nokta sekiz oluyor. Birlikte yapalım. Bir de diyor ki şu sayı, şu sayı, şu ve şu sayı rasyonel mi? Şimdi rasyonel olmaması için bir kere onun devirli olmaması lazım. Şimdi biz devirliği az önce ne yaptık? Az önceki sorularda rasyonele çevirdik. Demek ki bu rasyonele çevriliyor. Bu rasyonel. bir nokta iki zaten on iki bölü ondur. Burası on iki bölü on. O zaten rasyonel.
E bu zaten dört bölü beş bildiğin rasyonel. Şimdi bu niye rasyonel değil? Arkadaşlar devretmiyor. Bakın sıfır, altı, yedi, beş, sıfır, dört, iki, yedi, bir hiç birbirine benzemiyor. E devretmiyorsa bu irrasyoneldir. Sonu belli olmayan düzensiz bir sayıdır. O sayılarda biz irrasyonel sayılar diyoruz. Kök dışına çıkabilen sayılar, yani kök on altı gibi sayılar dört diye çıkıyor. Bu rasyonel. Ama ben size şöyle desem kök on beş nedir? Kök on beşi kök dışına çıkartamıyor musunuz? O irrasyoneldir. Aynen pi gibi sonsuza kadar değişik değişik değerler alarak devam ederler. Dolayısıyla biz ona rasyonel diyemiyoruz. Ha bu arada tiyoyu verdik. Pi irrasyonel. İrrasyonel. Kök üç kök dışına çıkamadığı için irrasyonel. Kök beş çıkamadığı için irrasyonel. Bakın kök on altı nedir? Dışarıya dört diye çıkar, rasyonel. kırk dokuz da yedi diye çıkar. Bu da rasyonel. Rasyoneli geçin R diye değil Q diye öğrenin bence derim. Birlikte yapalım. üçte yine ne diyor? Rasyonel mi değil mi diyor. Şimdi rasyonele Q, rasyonel olmayana ir yazalım. Kök sekiz kök dışına tamamen çıkamaz. iki kök iki olarak kalır. Sonuçta kök iki irrasyonel olduğu için bu da bir irrasyonel sayıdır. İrrasyonel dedik. Şimdi yedi bölü dokuz olarak yazabiliyoruz bunu. Yani bir kesir olarak yazabiliyorsan bu rasyoneldir. Q diyelim. sekiz bölü on bir zaten gördüğünüz gibi bir rasyonel sayı. Yine ne diyelim? Q diyelim. Baktık buraya on yedi. Bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. on yedi bir olarak yazılır. Bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. Bu rasyonel, bu rasyonel. Eksi kırk bir bir tam sayı olduğu için rasyonel sayı. Bunun sonsuza kadar nasıl gittiğini bilmiyorsun. İrrasyonel yani düzensiz, değeri bilinmeyen. Kök dokuz dışarıya üç diye çıkar. Bu da yine rasyonel bir sayıdır. Şimdi bu tabloda rasyonel ile irrasyonelin arasında bir değişiklik yapacaksınız. Çünkü burada bir yanlışlık var. üç bölü iki bir kere rasyonel ama irrasyonel altına yazmışlar. Şimdi şuraya bakalım. Kök altı bölü kök dokuzu sadeleştirirsem ne olur? Çok çok. üçe bölü iki, üçe bölü üç. Bu kök dışına çıkamaz ki. Hadi bu çıkar. yüz kırk dört bölü yüz kök dışına on iki bölü on diye çıktı. Bu da zaten yirmi bölü dokuzdu. Bakın rasyonel, bakın rasyonel ama bu rasyonel değil. Biz bununla bunu yer değiştirmemiz lazım. Kök yüz kırk bir şeyin tam karesi olmadığı için bu irrasyoneldir. İrrasyonel. Hadi neden de yazalım? Kök dışına çıkmıyor. Kök dışına çıkmıyor. Çıkmıyor. Şimdi bakalım şurasına baktığınızda hiç tekrar ediyor mu? Tekrarlı değil, düzenli değil. Bu da yine irrasyoneldir. İrrasyonel. O zaman ne diyoruz? Düzensiz tekrar ediyor. Düzensiz tekrar ediyor. Hatta düzensiz devam ediyor diyelim. Tekrar deyince aklınıza düzen gelir yoksa. Ama bu rasyoneldir. Çünkü bakın şapkalı rasyoneldir. Bu sıfır nokta sekiz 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 yani düzenli tekrar var. Düzenli tekrar.
Şu devamda. Bakalım bir, üç, beş, iki, üç, dört, bir, üç hiç de aynısı değil. O zaman bu irrasyonel. Nedir? Düzensiz devam ediyor. Düzensiz devam var burada. Kök yirmi kök dışına çıkabilir mi? Çıkamaz. Çıkamazsa ne diyoruz? İrrasyoneldir. Ne diyoruz? Kök dışına çıkamıyor. Dışına çıkamıyor. O yüzden aynı şunun gibi devam eder kök dışına çıkamayan sayı. Evet, bu zaten belli, hiç kök yok. E, şey de yok. iki yüz yetmiş dokuz bölü ondur bu. iki yüz yetmiş dokuz bölü on. E, bildiğin rasyonel yani. Bunun açıklamasına gerek yok. Ya da şöyle yazabiliriz. A bölü B şeklinde yazabiliyorum da diyebilirsin. Şeklinde yazarım. Yazarım dedik. E, bu da aynı şekilde beş bölü on üç yazmışlar zaten. Rasyonel. Yine ne deriz? A bölü B şeklinde yazarım deriz. X sıfırdan ona kadar bir doğal sayıymış. X'in hangi değer için bu sayı irrasyonel olamaz? İrrasyonel olamazsa ne olacak arkadaş? Bu rasyonel, yani kök dışına çıkacak. yirmi dörtten sonra yirmi beş olabilir. Burayı ben bir yapamıyorum. yirmi beşten sonra otuz altı. otuz altıya bakalım, on iki gerekli. X'e dört verirsem on iki olur. O zaman dört olmayacak. dört olamazın birisi. Sonra otuz altıdan sonra bir daha geçelim. Bir karesel bir şey daha bulalım. kırk dokuz. yirmi dörtten sonra kırk dokuza kaç sayı lazım? yirmi beş. üç x yirmi beş olmaz. Demek ki ne diyordu? Bir doğal sayı olmak üzere x'in hangi değeri için? Sadece demek ki dördü verince o irrasyonel değil, rasyonel oluyor. Yani kök dışına çıkabiliyor. Çizgi ve sütun grafiklerini yorumlamayı bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Etrafınıza kanalımızı tavsiye edin. Başkalarına da faydamız olsun arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bay bay.